bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli döneminde dikkat edin, yirmi yedi seneden bahsediyorum. Cami tamiratı ve inşaatlarına harcanan toplam para altı yüz bin lira. yirmi yedi sene boyunca. Yıllık ortalaması yirmi iki bin lira geliyor. Rakamları tekrar hatırlayın. Savarona'yı alırken ödenen para altı milyon lira. Bir sene boyunca Türkiye'deki cami tamiratı için harcanan para yirmi iki bin lira. yirmi iki bin altı milyonun kaçta kaçı yapar siz hesap edin. Bir de şuna bakın. bin dokuz yüz ellide Menderes iktidar oldu. Üç buçuk sene içerisinde bin dokuz yüz elli üç sonuna kadar hükümet bütçesinden cami tamiratlarına harcanan para dört milyonun üzerinde. Tek parti döneminin yıllık ortalaması yirmi iki bin lira. Demokrat Parti'nin yıllık ortalaması bir milyon beş yüz bin lira. Uzun vadedeki neticesine gelin. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, Menderes bulvarları, caddeleri, havaalanları var mı? Ve bu halkın dayatmasıyladır. İnönü var mı? Yok. Varsa da çok az. Ve o halkın talebi değil. O devlet dayatması hala.